Biraz böyle dolar, ekonomi konuşalım istiyorduk. Tam da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bakanlar Kurulu toplantısından sonra yaptığı açıklamalar da bu konuyla ilgiliydi. İyi denk geldi. Yani biz de zaten biraz dolardaki artışın siyasete etkisi ne olur başlığını konuşacaktık. Şimdi Cumhurbaşkanı bir şey söyledi yani bugün az önce Bakanlar Kurulu toplantısından sonra. Benim anladığım şu söylediği, ya her şey biz kontrol altında. Biz yani bu sonuçları görüyoruz. Bir planımız var ve o planı uyguluyoruz anlamına gelebilecek bir yaklaşım sergiledi. Şimdi diyeceksiniz ki bunu nereden çıkarttın? Cümlelerini okuyayım tam olarak ki hani anlaşılsın. Ülkemizde önceliğimiz olan istihdamın yolunun yatırımdan, büyümeden geçtiğinden kimsenin şüphesi olmasın. Biz geçmişte uzun dönem denenmiş yüksek faiz, düşük kur yerine yatırım, üretim, istihdam politikamızla ülkemiz ve milletimiz için en doğru olanı yapmakta kararlıyız. Kurun, buraya dikkat, kurun piyasa hareketlerini takipte özellikle kararlıyız. Yani diyor ki takip ediyoruz. Yatırımı, ihracatı bunun için önemsiyoruz. Mandacı iktisatçıların reçetelerine bunun için tamah etmiyoruz. Kurdaki yükselişi bahane ederek fahiş fiyat artışları yapan fırsatçılara göz açtırmayacağız. Şimdi burası önemli. Bu politikayla, yani kuru dikkatlice izleyerek sergilediğimiz bu politikayla, bu politikayı biz niçin yaptığımızı, bunun sonunda da ne elde edeceğimizi gayet iyi biliyoruz. Üstelik bu politikayı da hemen hayata geçirmiş değiliz. Yani buradan benim çıkarttığım, yani kardeşim bizim bir oyun planımız var. Ve her şey bizim işte o oyun planımız dairesinde gelişiyor. Evet, kurun yükseldiğinin farkındayız. Ne olup bittiğini görüyoruz tabii ki biz de. Gibi bir şey söylüyor. Yani bu ekonomik açıdan kabul edilir, edilmez, tartışılır, tartışılmaz onu bilmem. Ama söylediği, vurguladığı Cumhurbaşkanı'nın bu. Şimdi Zafer Şahin'le başlayalım. Bu benim çıkarttığım anlam bu. Bu anlam çıkar mı? Ve eğer bu anlam çıkarsa ne demek istiyor Cumhurbaşkanı?
Aslında bence şunu söylemek istiyor. Türkiye çok uzun yıllar sıcak paraya dayalı bir, yani borç ekonomisine dayalı bir ekonomi modelini takip etmişti. Cumhurbaşkanı şunu söylüyor, diyor ki biz bu modelden üretime dayalı, yatırıma dayalı bir ekonomi modeline geçiyoruz.
Onu söylüyor, evet.
Ne demek istiyor? Şimdi uzun yıllar bizde sistem şöyle yürüdü. Düşük kur, yüksek faiz. Bunu sanki çok matahmış gibi, matah bir şeymiş gibi bize anlatan bu ülkede eski ekonomi bakanları var. İşte Ali Babacan yine mesela bunu söylüyor. Diyor ki ben diyor ekonomiyi şöyle yönetiyordum, böyle yönetiyordum diyor. Peki geçenlerde bir açıklamasını izledim. Diyor ki ya diyor doğalgaz bulundu diyorlar diyor. Bu doğalgazın çıkartılma maliyeti falan diyor. Daha belli değil diyor. Türkiye için diyor önemli olan diyor yabancı yatırımcıdır diyor.
Yatırımdır diyor. Tabii ki yatırım önemli ama sıcak paraya dayalı bir ekonomi modeli değil. Çünkü bu bizi şuna sevk ediyor. Biz dışarıdan yüksek faizle borç alıyoruz Ahmet Bey. Sistem bakın aynen şöyle işliyor. Dışarıdan yüksek faizle borç alıyorsun, <clears throat> kuru düşük tutuyorsun. Adam sana parayı getiriyor, evet, ama bir taraftan da senden öyle bir faiz alıyor ki çıkarken de senin kurun düşük ya, senin piyasadaki dolarını da topluyor. Yani hem parayı bize verirken kazanıyor, hem giderken kazanıyor.
Tamam. İki şey söyleyeceğim. Bir, Ali Babacan diyorsunuz. Ali Babacan da AK Parti hükümetinin bakanıydı.
Ha, çok güzel. O zaman ben şunu söyleyeyim. Evet, AK Parti'nin bakanıydı ama ne zaman ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti uzun yıllara dayanan bu sarmaldan, bu ekonomik modelden çıkmak için hamle yapmaya başladı. İşte Ali Babacan'la yolların ayrılması da o sürece denk geliyor.
İkinci sorum şu. Bu model, Erdoğan bu modeli uygulayacağım diyor. <clears throat> Kur yükseliyor. Kur yükselişinin vatandaşa bir maliyeti var. Bu konuşmasından o maliyete dair, o maliyetin inmesine dair bir plan var mı?
Elbette ki var.
Onun bir planın müjdesi var mı burada yani?
Ahmet Bey, orada olay şu. Şu an Türkiye ilk defa yani ihracatta ciddi rekorlar kırılıyor. Bütün fabrikalar neredeyse organize sanayi bölgeleri 3 var diye çalışıyor. Döviz kurunun yüksekliğini Türkiye bu anlamda kendisi açısından bir avantaja çevirmeye çalışıyor. Bu neyi sağlıyor? İstihdamı sürekli kılıyor, üretimi sürekli kılıyor. İstihdam ve üretimin devam etmesi demek sizin orta ve uzun vadede içine çekildiğiniz bu sarmaldan çıkacağınız, yani borç ekonomisinden çıkacağınız üretim ekonomisi.
Ne kadar bir süre?
Ya bu acı bir reçete. Evet, yani Türkiye bu reçeteyi pandeminin de etkisiyle iyice tetiklenen bu süreci yaşamak zorunda. Bakın bir de şu var. Ya bugün yaşanılan dünyadaki sorun sadece Türkiye'ye özgü bir sorun da değil Ahmet Bey. Geçenlerde Biden açıklama yaptı. Dikkatlerden kaçtı. Diyor ki Amerika'da diyor enflasyon son 31 yılın zirvesinde diyor. Biden aynen şunu söyledi. Vatandaşlarımız enflasyon karşısında eziliyor. Almanya benzer sorunlar yaşıyor. Bütün dünya zaten Sayın Cumhurbaşkanı da ona işaret ediyor. Pandeminin tetiklediği büyük bir ekonomik daralma söz konusu. Türkiye burada üretim ekonomisi modeline geçerek ayakta kalmaya çalışıyor ve süreci şu ana kadar da fena götürmedi aslında. Ha, bu krizin maliyetini en çok kim yaşıyor? Dar gelirli yaşıyor, asgari ücretli yaşıyor, küçük esnaf yaşıyor. Yani tamamen üretime dayalı sektörlerde çalışan insanlar yaşıyor. Dolayısıyla bu yakın dönemde asgari ücrete yapılacak olan beklenen zam oranıyla birlikte işte dar gelirli toplumun dar gelirli kesimlerinin sosyal politikalarla desteklenmesi neticesinde bu sürecin vatandaş üzerindeki etkisini en aza indirmeye çalışacak bir model takip edilecek belli. Ama bizim bakın bunu aşmamız gerekiyor.
Peki mesela en somut konu şu, şu anda önümüzde Asgari ücret ne zaman açıklanacak?
Bu yıl sonunda 2022 yılı için geçerli asgari ücret.
Aralıkta mı açıklanır?
Görüşmeler sanıyorum önümüzdeki hafta başlayacak. Yani 15-20 gün içerisinde bir karara bağlanır.
Peki ne kadarlık bir rakam bekliyorsun?
Şu anda biliyorsunuz 2825 lira asgari ücret net. Ben 4000 liraya yakın bir seviyeye asgari ücretin geleceğini düşünüyorum. Çünkü Ahmet Bey özellikle Anadolu'da sanayi kentlerinde birçok sanayici hükümetin yapacağı açıklamayı beklemeden personeline zaten maaş artışında bulundu, maaş artışı yaptı. Hükümet de asgari ücreti bence 4000 liraya yakın bir seviyeye getirecek. Yani yakın tarihte hiç olmadığı kadar yüksek bir asgari ücret zammı olacağını düşünüyorum ben. Yani sızan bilgiler de o yönde.
%40 yaparlarsa diyor Onur kulağıma ne oluyor? %40 yapılarlarsa diyor 3800 3900 oluyor.
4000 liraya yakın bir asgari ücretin olacağını düşünüyorum.
Çok büyük bir artış olur eğer 4000 olursa yani.
Ama şu anki şartlarda da olması gereken bir artış bence.
Bu mesela önemli bir kazanım olur vatandaş açısından.
Tabii. Yani çünkü bakın bu süreçte bizi ayakta tutan şey üretim gücümüz. Yani şu cümle bir hamaset değil. Fabrikaların 3 vardiya çalışıyor olması, ihracatta rekor üstüne rekor kırmanız bir hamaset değil. Hakikaten tablo bu. Biliyorsunuz küçümsüyorlar ama Türkiye geçen yıl Çin'le beraber büyümeyi başaran pandemiye rağmen iki ülkeden biri oldu. Niye? Çünkü üretiyoruz.
Peki o ihracatın piyasaya yansıması niye olmuyor? Yani neden fiyat artışı devam ediyor?
Ahmet Bey bütün dünyada tedarik zincirleri kesildi. Bakın enerji fiyatları son bir yılda %300-400 arttı. Yani daha önce pandemi öncesinde varil fiyatı 44 dolar olan petrol şu an 90 dolara gelmiş durumda. Doğalgazdaki artış %300-400'lerde ve bizim sanayimiz etkiliyor.
Hepsi birbirini etkileyen şeyler. Yani tedarik zinciri ayrı, enerji fiyatları ayrı, hepsi etkili.
Bakın şöyle bizim Ahmet Bey bakın şöyle çok kısa şunu söyleyeyim bitireyim. Ya biz oyunu baştan yanlış kurmuş bir ülkeyiz. Niye biliyor musunuz? Bizim enerji kaynağımız yok. Yani petrolümüz, doğalgazımız yok. Ağır sanayimiz yok. Bizi öyle bir sarmala itmişler ki sıcak paraya, yani borç ekonomisine dayalı bir ekonomi modelini getirip bize dayamışlar. Farkındaysanız her 10 yılda bir kendisini tekrardan ekonomik krizler yaşıyoruz. Niye? Çünkü borçla dönüyor. Gemi hep borçla dönüyor. İlk defa bir hükümet bunu değiştirme noktasında bir irade ortaya koyuyor. Üretim ekonomisine yönleneceğim diyor. Bunun sancılarını yaşıyoruz. Bakın şu bir tesadüf değildir. Yani siz IMF'ye olan borcu bitirdiğiniz, faizin ve dövizin en düşük noktalarda olduğu 2013 yılının Mayıs ayında birdenbire Türkiye'de sokakların hareketlenmesi ve o günden beri iki yakamızın bir araya gelmemesi asla bir tesadüf değil.
Peki, biraz tartışalım.
Abi de çok özür diliyorum. Şimdi bakın eski Merkez Bankası başkanları, <clears throat> Merkez Bankası baş ekonomistlerini izliyoruz hayretle bir haftadır. İnatla diyorlar ki faizi yükselt. Peki faizi yükseltince kim kazanıyor? Bize borç veren para baronları kazanıyor. O az önce sözünü ettiğimiz asgari ücretli kazanmıyor, dar gelirli kazanmıyor, esnaf kazanmıyor. Para baronları bizden
Ama faizi de Yükseltmediğin zaman kur artıyor. Kurun artışı da dar gelirliği eziyor.
Evet.
Acaba. Acaba.
Şimdi
Ezmiyor mu?
Hayır. Ezmiyor mu meselesi değil.
Turgay çok özür diliyorum. Bak bu enerji konusunda yılda 50 milyar dolara biz enerji ithal eden bir ülkeyiz. Yok yani. Petrolümüz de yok, doğalgazımız da yok. Enerji fiyatlarının %300-400 arttığı bir ortamda sizin bundan etkilenmemeniz imkansız. Amerika etkilenmiş, Almanya etkilenmiş.
Peki biraz tartışalım.